Ben vahşi hayvan fotoğrafçılığını yapmayı çok isterdim. Çünkü bir hayvansever olmanın da dışında bir vahşi kedi hayranıyım. Yani kedilerin hepsine hayranım aslında. Fakat pahalı o bir iş, yüksek bütçe gerektiren bir iş olduğu için de pek cesaret edememiştim. Şimdi ben orada olmak için fotoğraf çekiyorum. Fotoğraf benim için ikinci planda. Benim için özel olan bu canlılara yakın olabilmek daha önemli. Fotoğraf beni onlara ulaştıran bir araç halinde şu anda. Orada olmanın bana kattığı çok şey var. Ben gerçek yaşamda daha da ötesini söylüyorum. Öğrenmediğim birçok şeyi doğada geçirdiğim zamanlarda öğrendim. Özellikle kendime ilişkin, kendimi tanıma anlamında. Bu anlamda hayvanlara hep borçlu olduğumu düşünürüm. Üstü açık bir aracın, bir jipin, Land Rover'ın içinde dokunabilme mesafesine kadar istesem uzanıp dokunabilirim ama onun doğasında ona insanın dokunması, yani bizim için sevgi hareketi olsa bile onun doğasında o anlama gelmiyor hareket. O yüzden dokunmamak gerekiyor ama bir aslana dokunabilecek kadar yanaşıyoruz.